Sert sözleri söyledikten sonra Özgür Özel'le görüşmesi oldu bir de. Yani önce e, kürsüde oldukça sertti M H P lideri. Sonra da bir araya gelindi. O görüşmeyi nasıl okudunuz?
Şimdi tartan pistte eşofmanlarını giymiş, fonda Ferdi Tayfur müziğiyle o pistin tam ortasından yürüyen, ne sağdan ne de solda yürüyen, ben denge insanıyım, nereyi temsil ettiğini ima eden bir yürüyüşü e, sosyal medyada yayınlanan bir Bahçeli'den bahsediyoruz. Ben bu görüşmeyi şöyle yorumluyorum. Tam bir balans ayarı görüşmesi. İçeride hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi kurmayı, Milliyetçi Hareket Partisi kurmayı yok. Yani Özgür Özel tesbih hediye ediyor. Bunu Hı. sabır çeksin diye hediye etmiyor. Sayın Bahçeli'nin o Türkmen Bey'i olarak bir çelebi tavrı var. O tesbih çekmeyi çok sever. Ona bir de mesir macunu ikram etti. Manisa'nın meş- meşhur mesir macunu. Bahçeli ona üç hilalli bir gümüş tablo hediye etti.
Evet.
Üç hilal Türkiye'nin geleneğini temsil eden simgesel bir nokta. Özgür Özel'i de M H P bayrağının altına oturdu. Orada Özgür Özel'e siyasetin ötesinde ne nedir ne ne değildir'i anlatabilecek Türk siyasetinin de ender isimlerden biri. Ben Özgür Özel'in bu kadar siyasi, siyasi deneyimi var. Devlet Bahçeli'nin kırk beş dakikalık görüşmesinde söylediklerinin kolay kolay hiçbir siyasetçi tarafından ona söylenmediğini düşünüyorum. Onun için balans ayarı diyor.
Ee, ha. Ama bu ziyaret bir dizi ziyaret mesela işte İYİ Parti'ye de var, ne bileyim DEM'le de oldu, görüşüldü. Ee, hani özel olarak Bahçeli değil aslında, yani meclis grubundaki partiler, yani meclisteki grup, grubu olan partiler, öyle düşünsek.
Öyle düşünemeyiz, şöyle düşünemeyiz, şöyle.
Ha.
Evet, bu gelenek içinde o da onlardan biri, siyasi figürlerden biri ama Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin temsil ettiği nosyon bakımından devlet geleneği açısından çok önemli bir nokta var. Yani belki Kuvayi Milliye anlayışının o hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır geleneğinin en diri iki temsilcilerinden, hatta üç temsilcisi var da Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçiler, bir de buna İslamcıları ekleyelim. Onlardan ikisi bu Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli önemli olarak devletin nabzını çok iyi tutan ve nabza göre şerbet veren bir isim. Hani ayarı bozulanlara da ayar verme konusunda çok becerikli bir isim. Yani Mehmet Şimşek'e nasıl ayar veriyorsa, Abdülkadir Selvi'ye nasıl ayar veriyorsa, E, oraya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bundan sonra söyleyeceklerine ilişkin bir balans ayarı yaptığını düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey,
Ne demiş olabilir <laughs> mesela?
şöyle bir nokta Elif Hanım, Tayyip Bey ön görüşmeyi yaptı ama asıl vurucu noktayı, mesajı veren Devlet Bahçeli'ydi. Tayyip Bey veremez onu. Niye? İçeride baş başa görüşme değil. Bu işler baş başa görüşmede verilir.
Evet, baş başa görüşen Bahçeli ve Özgür Özel oldu.
Bir de temsil ettiği nosyon bakımından önemlidir.
Hı hı.
Yani AK Parti'nin temsil ettiği siyasi modelle Milliyetçi Hareket Partisi'nin temsil ettiği siyasi gelenek birbirinden bu anlamda farklıdır yani. Bundan yaptıklarımız vardır, konuştuklarımız, ama bundan sonra gündeme gelmemesi konusunda da özel tembihat vardır. Bundan sonra göreceğiz. Özgür Özel hangi kırmızı çizgi yanaşmıyorsa anlayın ki ayar o yöndedir. Mesela Türkiye'nin bugün uluslararası bağımsızlık ve güvenlik anlayışında çok yakında yapacağı bir sınır ötesi operasyon var. Sınır ötesi operasyonda gelecek tezkereler konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı çok önemli. Deme ne kadar bağımlı olacak, ne kadar bağımsız olacak. Bu çok önemli bir nokta. Hani Bahçeli konusuna gruba gelirseniz orada Sinan Ateş'le ilgili söylediği bir söz var. Niye? Özgür Özel de oraya rahmetli Sinan Ateş'in eşiyle görüşerek gelmişti.
Evet.
Bakın Devlet Bahçeli diyor ki adres arıyor musunuz siz diyor. Hani herkes Milliyetçi Hareket Partisi, M H P yöneticilerin bilgisi var filan dedi ama adres nereye gösterdi? Pensilvanya'yı gösterdi. Bu Türk siyasetinde ilk defa söylenmiş bir isimdir. Noktadır, mevzi atıştır. Buna ilişkin tam iddianamenin kabul edildiği gün Devlet Bahçeli bunu konuk konuşmasında söylüyor. Daha önce bir kere bile ağzından kaçırmadı.
Çok önemli.